Merhaba, Suat Kardaş ben, Tohum Otizm Vakfı Genel Müdürüyüm. Otizm yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan karmaşık bir nörogelişimsel farklılık. Tek çaresi de erken tanı ve yoğun sürekli özel eğitim. Tohum Otizm Vakfı da 2003 yılında otizmli bireylerin erken tanı alması ve yoğun sürekli özel eğitim imkanlarına erişmesi için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Otizm son yıllarda çok yaygınlaştı. Bugün doğan her 54 çocuktan birinin otizm tanısı aldığı tahmin ediliyor. Vakfımızın yaptığı çalışmalara gönüllü destek vermek isteyen bireyler birçok alanda destek olabilirler. Ofis çalışmalarımıza destek olabilirler, kaynak geliştirme çalışmalarımıza destek olabilirler, vakfımızın organizasyon ve projelerine destek olabilirler, katkı sağlayabilirler. Gönüllülük süreçlerimiz de oldukça kolay. Web sitesi üzerinden doldurulacak bir başvuru formu üzerine biz gönüllü adaylarımızı hemen bir oryantasyon toplantısına davet ediyoruz ve bu toplantı sonrası hangi çalışmada gönüllülük yapmak isterse ilgili departmana yönlendiriyoruz ve orada vakfımızın çalışmalarına gönüllü destek vermek üzere çalışmaya başlayabiliyorlar. Bütün bireyleri Tohum Otizm Vakfı'nın erken tanı ve yoğun sürekli özel eğitim çalışmalarına katkı sunmaya davet ediyoruz. Teşekkürler.